Birazcık neşeli oldun ya.
Tamam. Neşeli olacağım.
Pardon, yanlışlıkla.
Tamam. <laughs> Kayıtta mıyız?
İki, bir, kayıt.
Merhaba, ismim Ayhan Metin, elli beş yaşındayım. Bilecik, Söğüt doğumluyum. Bir yaşında geçirmiş olduğum ateşli bir hastalık sonrasında polio virüsü nedeniyle çocuk felci oldum. O tarihten itibaren ortopedik engelli olarak hayatımı sürdürmeye gayret ediyorum. Sol ayağımı herkes gibi kullanamıyorum. Ortez giyiyorum ayağıma. Bastonları tutuyorum. Bastonlarla birlikte yürüyebiliyorum. Zaman zaman da tekerlekli sandalye kullanıyorum, eğer çok uzun yürümem gerekirse.